Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli kardeşler, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem İmam Buhari Hazretlerinin sahihinde Ümmü Seleme radıyallahu anha annemizden rivayette şöyle buyurmuşlar. İnnekum tehtasimune ileyye. Siz bana bazı düşmanlıklar üzerinden geliyorsunuz. Tartışmalar oluyordu. Şimdi her insan mutlaka yaşadığı toplum içerisinde eşi de olabilir, çocukları da olabilir, komşusu, akrabası da olabilir, alışveriş yaptığı insanlar da olabilir. Zaman zaman anlaşmazlıklar oluyor. Efendimiz Aleyhisselam döneminde sahabe-i kiram öyle bir kutlu bir nesil ki kardeşlerim, dünyevi bir tartışmalar da olsa direkt Allah Resulü Aleyhisselam'a durumlarını arz ediyorlardı. Efendimiz Aleyhisselam da onların müşkilatını çözüyordu. Bu onlar için çok büyük bir rahmet, bizim için de çok büyük bir rahmet. Çünkü meydana gelen bu olaylar ve Efendimiz Aleyhisselam'ın o olaylara vermiş olduğu hükümler bize de yol gösteriyor. Bugün takdir edersiniz ki dünya büyük bir hızla gelişiyor, değişiyor. Her gün farklı meseleler, farklı konular karşımıza çıkıyor. Biz bütün bu meselelere, başlıklara yine Allah Resulü Aleyhisselam'ın gösterdiği yol üzerinden çözüm bulmaya çalışıyoruz. Kur'an-ı Kerim ve Sünnet-i Seniyye üzerinden çözümler üretmeye çalışıyoruz. Efendimiz Aleyhisselam da buyuruyorlar ki, siz bana bazı tartışmalar dolayısıyla, düşmanlıklar dolayısıyla, davalar dolayısıyla geliyorsunuz. وَلَعَلَّ بَعْضَكُمْ أَلْحَنُ بِحُجَّتِهِ مِنْ بَعْضٍ. Şimdi olabilir ki birinizin sunduğu delil diğerinden daha güçlü olabilir. Şimdi adam haksızdır ama öyle bir delil getirir ki getirdiği delil o kişiyi haklıymış gibi bir duruma geçirebilir, bir konuma geçirebilir. فَمَنْ قَضَيْتُ لَهُ بِحَقٍّ أَخِيهِ شَيْئًا بِقَوْلِهِ. Efendim ben de o kardeşinizin getirmiş olduğu delile, güçlü olan delile bakarak onun sözüyle kardeşinin hakkında bir şey için yanılarak karar vermişsem efendim فَاِنَّمَا أَقْطَعُ لَهُ قِطْعَةً مِنَ النَّارِ فَلَا يَأْخُذْهَا. O kimse hani ben delilimi daha haklı getirdim, gösterdim ve haklı durumdayım diyerek böyle bir hakkın peşine düşmesin. O verilen şeyi almasın. Çünkü böyle bir şey yaparsa aslında ateşten bir parçayı almış olur.
Şimdi gerçekten de hani çok güzel bir tabir var. Kitaba uymak mı, kitabına uydurmak mı? Şimdi kitaba uymaksa Efendimiz Aleyhisselam bize rotayı çizmiş. Nedir rotamız? Efendim ben kendimi haklı gibi gösterecek delillere sahibim ama ben haksızım. O zaman o delillerin ardına sığınarak kardeşlerim herhangi bir mal, mülk, ne bileyim para, bir hak almayacağız. Bir hak almayacağız. Bunu alırsak ne olur? Cehennem ateşinden bir parçayı bu dünyada elde etmiş oluruz. Hocam şimdi öyle bir dönemde yaşıyoruz ki kitaba uymak yerine kitabına uydurursak daha çok itibar görüyoruz. Bize diyorlar ki ya bak falanca hacıyı, falanca hocayı görüyor musun? Nasıl kitabına uydurdu? Nasıl işini yürüttü? Helal olsun adama be. Bunlar böyle diyecek diye biz ahiretimizi ne yapamayız? Ateşe atamayız kardeşlerim. Şimdi bunun örneklerini en yakınlarımızdan başlayarak hissedelim kardeşlerim. Mesela anneler, babalar vefat ediyor. Geriye işte tarla bırakıyor, arazi bırakıyor, arsa bırakıyor vesaire. Şimdi tarlamız, arazimiz bölünmesin diye birçok ailede bunu görüyoruz maalesef kardeşler. Efendim işte biz kız çocuklarımızı onların düğünlerini yaptık, evlendirdik, yerlerine yakıştırdık, haklarını verdik onlara. Ne yapalım? Artık baba anne mirasından onlara bir şey vermeyelim. Yani kimse kusura bakmasın, bu cümle de, bu adım da tam bir cahiliye düşüncesidir kardeşler. Tam bir cahiliye düşüncesi. Ha siz kızınıza, evladınıza, kız kardeşinize deyin ki işte bacım, kızım neyse tarlamız bölünmesin, biz bedeli neyse onu verelim. Veya sen hakkından vazgeç, kardeşinde kalsın. Bunu bizde şey yok, söyleme yok. Ne yapıyoruz? Hemen tarlayı biz oradan bölmeyelim, arsayı böldürmeyelim diye kitabına uydurmaya çalışıyoruz kardeşlerim. Böyle olmaz. Böyle olursa efendim ben bunu kanunen ayarladım. Şurada adamım vardı, burada tanıdığım vardı. Kanunen ayarladım. Tamam, işimiz oldu. Biz çok uyanık adamız. Hiç de uyanık adam değiliz. Çünkü Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki akıllı kimse kimdir kardeşlerim? Akıllı kimse Allahu Teala'ya inanan, öldükten sonrası için çaba ve gayret gösteren kimse akıllı kimsedir. Yoksa böyle efendim işini yoluna koymuş, kendince bir menfaat elde etmiş, dünyalığı elde etmişti. Bu adam çok akıllı bir adam. Dinimiz olaya, hiçbir olaya böyle bakmaz kardeşim. Dolayısıyla bizim dikkat etmemiz gereken şey, mesela alışveriş yapıyoruz kardeşlerim.
Alışveriş yaparken efendim satıcı da olabiliriz, alıcı da olabiliriz, müşteri de olabiliriz. Veya işçi olabiliriz, işveren olabiliriz. Şimdi bir işçimizi çalıştırıyoruz, sigortasını yatırmadan çalıştırıyoruz. İşte yeri geldiği için zaman zaman ifade ediyorum. Bir kardeşimiz geçenlerde diyor ki hocam öz amcamın yanında diyor yıllarca çalıştım. Bana diyor bir günlük sigorta yapmamış diyor bak bir gün. Bir gün sigortam olsaydı ben şu anda emekliydim diyor. Kim yapıyor bunu? En yakını bak amcası, üstelik patronu. Kardeşim çalıştım mı ben? Kanunen haklarım neyse bunu ver Allah için. Veya bazen böyle fabrikalarda çalışan, yoğun olarak fabrikaların olduğu yerlere gidiyoruz. Patron olan işveren kardeşimiz diyor ki hocam kardeşimiz mesela namaz kılma bahanesiyle diyor. İşi bir terk ediyor diyor. Yani namaz ne kadar sürer? Böyle namazı kılıyorsunuz. 10 dakika sünnetiyle beraber namaz sürer. 5 dakikada tesbih ve dua sürse 15 dakika. Yani 2 saat gelmiyor kardeşimiz diyor. Ne diyor? Ben namaz kılmaya gidiyorum. Şimdi o zaman bu sefer de işverenin hakkından ne yapmış oluyoruz? Çalmış oluyoruz kardeşim. Hangi durumda olursak olalım, böyle kendimizce haklı gerekçeler ileri sürerek asla ve kat'a kardeşlerim cehenneme bizi götürecek adımlar atmayacağız. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir başka hadis-i şeriflerinde buyuruyorlar ki, iyiliği güzel ahlak, günahı kötülüğü de gönülleri yaralayan ve insanlarca bilinmesi hoş karşılanmayan şey olarak tarif etmişler. Şimdi biz büyüklerden bir tanesi diyor ki, kalbi temiz olmak ne demek? Bu bir moda bir cümle. Kalbim çok temiz hocam benim. Namazda kılmasam olur. Alışverişte faizle yesem olur. Kandırsam da olur ama benim kalbim çok temiz. Ben çok temiz kalbe sahibim. Büyüklerden birisi de diyor ki temiz kalp nedir biliyor musunuz? O kalbinizin içindekileri bir tepsiye koyun. İnsanların en kalabalık olduğu çarşılara, pazarlara götürün. O eğer tepsinin içerisindekileri çarşıda, pazarda insanlara gösterebiliyorsanız temiz kalplisiniz. Yoksa ha bir de kardeşim senin temiz kalpli olman olmaman vallahi benim hiç umurumda değil işin Türkçesi. Bizi hiç ilgilendirmez. Bizi ilgilendiren kısım senin söylediğin söz, yaptığın amel kardeşim. Değil mi yani? Sen çok temiz kalpli olabilirsin ama temiz kalbinle adamı bıçağa batırdın, öldürdün. O temiz kalbin niyetini onu ben bilemem. Cenab-ı Hak bilir onu. Biz zahire göre hüküm vermek zorundayız. Zahiren söylediğimiz sözler, yaptığımız ameller de Rabbimizin rızasına mutlaka uygun ve muvafık olmalı. Biz bir yanlış yapacaksa, hani karşımızdakini kandırarak işler yapacaksa şunu unutmayalım. Aslında önce kendimizi kandırıyoruz. Karşımızdakini kandırmadan önce. Efendimiz Aleyhisselam da men gashşena feleyse minna buyuruyorlar. Bizi aldatan bizden değildir.
Bu hadis-i şerifin söylenmesine sebep olan olay biliyorsunuz. Efendimiz Aleyhisselam Medine-i Münevvere'ye geldiklerinde hemen bir İslam çarşısı pazarı kurdular ve bizzat kendileri o pazarda zaman zaman denetim yapıyorlardı. Bir denetim esnasında böyle buğday gibi bir madde satan birisinin tezgahına yaklaştı Efendimiz Aleyhisselam. Baktı ki tezgahın önünde çok güzel bir ürün düzülü. Şöyle mübarek ellerini o buğdayın içerisine daldırınca baktı ki içerisi ıslanmış. Dedi ki bu ne hal? Ya Resulallah işte yağmur yağdı, altını ıslattı bu buğdayı. Efendimiz Aleyhisselam buyurdu ki peki satarken sen bunu söylüyor musun müşterine? Ya Resulallah bunu ben söylersem alır mı müşteri yani? Hani kusurunu söylemiş oluyorsunuz. Efendimiz Aleyhisselam, efendim sen işte yarısını şuraya kat, el çabukluğu marifet, iki domatesin sağlamını ver, bir tanesinin çürüğünü arada at. Hiç böyle bir şey söylemedi Efendimiz. Ne buyurdular? Men gashşena feleyse minna. Bizi aldatan bizden değildir. Çok büyük bir tehdit kardeşler. Ya bir tane iki tane domates için yarım kilo 100 gram, efendim bilmem ne hesabı için Efendimiz Aleyhisselam'ın benden değildir diye sahip çıkmayacağı insanlardan olmaya değer mi kardeşler? Ama üzülerek ifade ederim ki alıcıysak alıcılar açısından şikayet ediyoruz, satıcıysak satıcılar açısından şikayet ediyoruz. Ama bir türlü nedense öyle gerçek manada hakkı, adaleti bir türlü tesis edemiyoruz. Şimdi şoförüz, araç kullanırken yayalara kızıyoruz. Yayayız, şoförlere kızıyoruz. Efendim, pazarcı esnafımızla konuşuyoruz. Hocam diyor, mesela ben hiç yemin etmek istemiyorum diyor. Malım neyse, ederi neyse onu söyleyip satmak istiyorum diyor. Ama yemin etmezsem inanmıyor vatandaş, ne yapayım diyor. Demek ki biz de müşteriler olarak bazen karşımızdaki insanları zorluyoruz kardeşlerim. Bunu yapmamak lazım. Şimdi satan adam da hakikaten görüyoruz yani yaşadığımız şeyler. Adam şöyle tartının üzerine 10-15 santimden bir atıyor tartacağı şeyi değil mi? Tam böyle kilosunu tartmadan bir de geri çekip alıyor. Ya şimdi benden 50 gram 100 gram aldın. Ondan 50 aldın, ondan 100 aldın. Yani ne oldu şimdi? Başımız göğe mi erdi? Bu dünyada da itibarımız kalmıyor. Ahirette de bizi daha büyük sıkıntılar bekliyor. Yüce Rabbimiz Maide suresinin 8. ayeti kerimesinde bakın ne buyuruyor. Ey iman edenler! Kendiniz, ana babanız ve en yakınlarınızın aleyhine de olsa, tekrar okuyorum. Ey iman edenler! Kendiniz, ana babanız ve en yakınlarınızın aleyhine de olsa Allah için şahitlik yaparak adaleti titizlikle ayakta tutan kimseler olun. Şahitlik ettikleriniz zengin veya fakir de olsalar adaletten ayrılmayın.
Allah onlara daha yakındır. Öyleyse adaleti yerine getirmede nefsinize uymayın. Eğer şahitlik ederken gerçeği çarpıtırsanız veya şahitlikten çekinirseniz şüphesiz Allah yaptıklarınızdan haberdardır. Bu Nisa suremizin 135. ayet-i kerimesi. Maide suremizin 8. ayet-i kerimesinde de ey iman edenler! Allah için hakkı titizlikle ayakta tutan, adalet ile şahitlik eden kimseler olun. Bir topluma olan kininiz sizi adaletsizliğe itmesin. Adil olun. Bu takvaya daha uygundur. Allah'a karşı gelmekten sakının. Yani muttaki kullar olun, takva sahibi kullar olun. Şüphesiz Allah yaptıklarınızdan haberdardır buyuruyor. Cenab-ı Hak bizleri adaletli, muttaki, kendisinden korkan, efendim sevdiği, seçtiği, razı olduğu kullarından eylesin. Rabbimiz birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi daim eylesin. Rabbimiz bizleri vatansız, bayraksız, camisiz, cemaatsiz, imamsız, müezzinsiz, minaresiz, ezansız bırakmasın. Yüce Rabbimiz birliğimizi ve beraberliğimizi kıyametin sabahına kadar daim ve baki eylesin. Hasta kardeşlerimize acil şifalar, dertli kardeşlerimize devalar, borçlu kardeşlerimize en kısa zamanda helalinden edalar nasibi müyesser eylesin. Ve ahiru da'vana.